Güncel olan her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Şimdi haberimize geçelim. Ünlü oyuncu Akın Akınözü'nden maalesef kahreden bir ölüm haberi geldi. Genç yaşında amansız bir hastalığa yakalanan oyuncunun bedeni daha fazla dayanamadı. Bu acı haber, sosyal medyanın gündemine kısa sürede bomba gibi düştü ve büyük yankı uyandırdı. Anne ile oğul arasında geçen duygusal konuşma, tüm sevenlerini derinden üzdü. Akın Akınözü, annesi gibi bir oyuncu olarak gözyaşları içinde bu acı haberi paylaştı ve ölmeden önce annesinin son isteği herkesi gözyaşlarına boğdu. Genç yaşında, yıllardır annesinin kanserle verdiği mücadeleyi anlatan oyuncu, bugün maalesef annesinin acısını paylaştı. Anne Özlem Akınözü, ölüm döşeğinde oğlundan son bir istekte bulundu. Özlem Akınözü'nün söyledikleri, herkesin yüreğini dağladı. Bir anne, evladından başka ne isteyebilir ki? Her ne kadar ünlü de olsan, anne yüreği hep aynıydı. Hercai dizisiyle tanınan ve Miran karakteriyle gönüllere taht kuran Akın Akınözü, bu diziden sonra başka projelerde yer alsa da hiçbir dizi Hercai kadar sevilmedi. Partneri Ebru Şahin ile yaşadığı aşka hayran kalan izleyiciler, başka kimseyle onları yakıştıramıyordu. Bugün maalesef Akın Akınözü'nden acı bir haber geldi. Yıllardır kendisi gibi oyuncu olan annesi Özlem Akınözü'nün üzücü haberi, sanat camiasını derinden sarstı. Birçok dizi ve filmde rol alan usta oyuncu, yıllardır kanserle verdiği mücadeleyi maalesef kaybetti. Genç yaşında kanser hastalığına yenik düşen oyuncunun ölüm döşeğinde oğlundan son isteği herkesi ağlattı. "Geldim gidiyorum" diyen Özlem Akınözü, oğluna benden sonra kendine iyi bak ve helal süt emmiş biriyle evlen dediği ortaya çıktı. Annesinin acı haberini gözyaşları içinde sosyal medya hesabından paylaşan Akın Akınözü, kısa sürede binlerce başsağlığı mesajı aldı. Hayatını kaybeden Özlem Akınözü'ne Allah'tan rahmet, Akın Akınözü'ne ise sabır diliyoruz.